İyi akşamlar Amatör Futbol TV izleyicileri. Transfervitrini.com'un katkılarıyla sunmuş olduğumuz Süper Amatör Lig değerlendirmeleri 16. hafta sonrasında devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Süper Amatör Lig'de 116 gol atılırken 10 kırmızı kart çıktı. 5 maçta da beraberlik vardı. Geçtiğimiz haftalara nazaran kırmızı kartlarda bayağı bir azalma var. Gerçi gol sayılarında da azalma var. Artık takımlar daha temkinli davranıyorlar son haftalara girdikçe. Bir de bu maçlar çok zorlu geçiyor. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz tahminlerin birçoğunu tutturduk. Burada da tabii hem takımları tanımamız hem de bu ligi iyi bilmemizin de avantajı var. Birinci grup değerlendirmemizle başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta bu grupta iki favori maçımız vardı. Bir tanesi Göktürk Saray, Çengelköy, diğeri de Kavacık Ortaköy'dü. Beraberlik ağırlıklı olup kazanan olursa ev sahibi ekipler avantajı görüyorduk. Göktürk Saray sahasında Çengelköy ile 2-2 berabere kalırken Kavacık Spor sahasında Ortaköy'ü 2-1 mağlup etti. Göktürk Saray ikili averajda Çengelköy'e vermemiş oldu. İlk yarıdaki maçı deplasmanda 2-0 kazanmıştı Eyüp temsilcisi. Yine son dakikada gol attı Göktürk Saray. Bu gol attığı 3. maç olabilir son saniyelerde, hatta uzatmaların son saniyelerinde attığı. Maçı hiçbir zaman bırakmayan bir takım. Çok kaliteli ayaklara sahipler. Keza rakibi de aynı şekilde Çengelköy'de çok iyi oyunculara sahip. Ara transfer dönemi açıldı. Transferler de başlamış. Herkes gücü nispetinde transferler yapıyor. Alt sıradaki takımlar yukarıya çelme takmaya başladı şimdiden. Kıyasıya mücadele devam edecek. Bundan önceki haftalarda tekrarladığım şeyi tekrar ediyorum. Üst ligleri bırakın, bu liglere akın akın gelin arkadaşlar. Bu ligde heyecan var, bu ligde kaos var, bu ligde futbol adına aradığınız her şey var. İyisi de var, kötüsü de var. Sadece var yok. İki takım da zirve iddiasını sürdürüyor aynı şekilde. Puanlar yine birbirine yakın. Başka bir zirve takipçisi Dudullu deplasmanında Gürpınar'la 1-1 berabere kaldı. Geçtiğimiz haftalarda da bahsettik. Gürpınar öne geçtiği maçları bir türlü galibiyeti koruyamıyordu. Bu hafta da aynı şekilde oldu. Son dakikada yedikleri gollerle sahadan 1-1'lik eşitlikle ayrıldılar. Bahçelievler Futbol Atletik rakiplerinin puan kaybettiği haftada çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Gazi Osman Paşa Spor'u deplasmanda 3-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Bayrampaşa da sahasında Başakşehir'i 1-0 mağlup etti. Burada alt sıralardaki takımların yukarıyı yakalaması çok zor görülüyor. Matematiksel olarak şansları var ama bu grupta üst tarafta çok büyük heyecan olacak. Bir türlü kopmalar olmuyor, olmayacak da. Çünkü hepsi birbiriyle oynuyor. Birbirine yakın puanları var. Gruptaki bu haftaki favori maçımız Ortaköy Göktürk Saray olacak. Çok zorlu geçeceğini düşündüğüm maçın yine beraberlik ağırlıklı olacağını düşünüyorum. Bu maçta kazanan takım çok büyük avantaj sağlar. Tüm takımlara başarılar dilerim. İkinci grup değerlendirmemizde devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Yeşilgaz Gülsuyu maçıydı. Beraberlik olarak gördüğümüz maçta kazanan bir tarafı olursa bunun Gülsuyu olacağını düşündüm. Maçın ikinci yarısına yetiştim, takip ettim. Gülsuyu gerçekten çok kaliteli bir takım. Yani belki de bugüne kadar izlediğim en iyi süper amatör takımlarından biri diyebilirim. Kıyasıya bir mücadele vardı. Yeşilgaz takip eden arkadaşlarımla konuştum. İlk yarı çok mutlak pozisyonları değerlendirememiş. Ama ikinci yarıda domine etti Gülsuyu. Hatta 10 kişi kalmasına rağmen iyi futbolla 3 puanın sahibi oldu. Beni şaşırtmadı açıkçası. Ben zaten kazanan bir takım olursa Gülsuyu kazanır demiştim. Türk Hava Yolları lider yoluna kayıpsız devam ediyor. Tolunay Kansız'ın 4 gol atıp yıldızlaştığı maçta Göktürk'ü deplasmanda 4-1 mağlup ettiler. Tolunay Kansız da çok iyi bir oyuncu. İleri uçta durdurulması zor bir oyuncu. Kendisini de tebrik ederiz. Balkan Yeşil Bağlar sahasında son haftaların yükselen yıldız takımı Sefaköy Kartal'ı 2-0'lık skorla mağlup etti ve alt sıralardan kurtulma adına çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Beyoğlu Çukur, Üsküdar Anadolu deplasmanında hata yapmadı. Deplasmanda 4-1'lik skorla 3 puanın sahibi oldular. Onlar da zirve takibini sürdürüyor. Kuştepe Spor haftayı hükmen galibiyetle kapatan ekip olurken bu grupta Albayrak haftayı bay geçti. Grupta bu haftaki favori maçımız Gülsuyu Göktürk Spor olacak. Göktürk Spor da çok iyi başladığı sezonda aldığı mağlubiyetlerle alt sıralara kadar geriledi. Ben Gülsuyu'nun sahasında hata yapmayacağını düşünüyorum. Kazanır diyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. Üçüncü grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Vefa Ayazağa maçıydı. Beraberlik olarak tahminimizde bulunmuştuk. Maçı da takip ettik. Çok güzel bir maç oldu. Özellikle saha içerisinde kıyasıya mücadele edilen o soğuk ve yağmurlu havada forma terleten tüm kardeşlerimizi tebrik ederiz. Çok güzel bir maç izlettiler bize. Ayrıca hakeme de ayrı bir parantez açmak lazım. Neredeyse kusursuz bir maç yönetti Tolga Akbaba, klasman hakemi. Gerçekten de seyir zevki güzel bir maç oldu. İstanbul Bafra Spor sahasında Floryas'ı 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu ve maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdu. Yeni Bosna deplasmanda Çavuşbaşı Spor'u 3-0'lık skorla mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu ve alt sıralardan artık tamamen kurtuldu diyebiliriz. İstanbul Anadolu Spor'da sahasında Üsküdar Selams'ı 6-0'lık skorla mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Kağıthane Spor zorlu 90 dakika sonunda 500 evleri 1-0 mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. Bu grupta Kuruçeşme haftayı bay geçen ekip oldu. Gruptaki favori maçımız Ayazağa İstanbul Bafra olacak. Ayazağa maç eksiğiyle 3. sırada. Bir tane hükmen almasını beklediğimiz bir maç var. Onu alırlarsa puanlar eşitlenecek. Kazanması halinde rakiplerinin önüne geçecek Ayazağa. Çok zor bir maç olacak. Ben saha ve seyirci avantajıyla Ayazağa'nı bir adım önde görüyorum. Tüm takımlara başarılar. Dördüncü grup değerlendirmemizde devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Yeni Ufuk Anadolu Hisarı'ydı. Yine bu maçta da beraberlik bekliyordum. Anadolu Hisarı deplasmanda 1-0'lık skorla Yeni Ufuk'u mağlup etti. Hem de rakibine çok büyük bir yara verdi zirve yarışında. Kendileri de liderlik yarışına devam ediyorlar. Güvenşen'in attığı golle 3 puanın sahibi oldu Anadolu Hisarı. Kartal Spor sahasında Bayrampaşa Tekniği 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. İzzetpaşa sahasında İstanbul 25 Çatı 4-1'lik skorla mağlup ederken Acıbadem haftanın en sansasyonel sonuçlarından birine imza attı. Yine farklı galip geldi. Geçtiğimiz haftada yine çok farklı bir skorla galip gelmişlerdi. Bu hafta da Bahçelievler Gümüşhane'yi 8-0'lık skorla mağlup edip Onlar da liderlik yarışını sürdürüyorlar. Puanları eşit Anadolu Hisarı'yla. İstanbul Gümüşhane Spor'da deplasmanda Çekmeköy'ü 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Yarışı bırakmıyorlar. Gerçekten de bu grupta da merak ediyorum o 3. sırayı kim alacak? Bu gruptaki favori maçımız bu hafta Anadolu Hisarı Girne Gençlik olacak. Ben Anadolu Hisarı'nın sahasında hata yapmayacağını düşünüyorum ve kazanır diyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. 5. grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftada bu gruptaki favori maçımız Yıldırım Bosna Güngören'di. Beraberlik olarak düşündüğümüz maç 1-1'lik skorla tamamlandı. İki takım da puanları paylaştılar. Murat Bey sahasında İstinye'yi 3-2'lik skorla mağlup edip 3 puanın sahibi oldu ve onlar da zirve yarışının içine dahil oldular. 3 hafta önce Damla Spor'a çok farklı bir skorla kaybetmişlerdi. Çok şaşırmıştım. Çok inanılmaz sansasyonel bir sonuçtu gruptaki sıralamaya göre. Yine potanın içine girdiler. Gerçekten çok merak ediyorum yukarılarda kalabilecekler mi? Can Kurtaran deplasmanda Damla Spor'u 4-1'lik skorla mağlup ederken Taç Spor sahasında Çamlıca'ya 1-0 mağlup oldu. Çamlıca için çok önemli bir 3 puan. Alt sıralardan kurtulma adına özellikle. Taç Spor'da zirve yarışını sürdürmek için çok ciddi manada kayıp yaşadı. Ben çok güveniyordum Taç Spor'a ama bu dakikadan sonra açıkçası ben Taç'ın yukarıyı yakalayabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir takım iki takım değil, birden fazla takımı yakalaması lazım. Tuzla Orhanlı da deplasmanda Küçükçekmece Tokat Bereketli Spor'u 4-1'lik skorla mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Onlar da liderliğini sürdürdüler. Sultanbeyli haftayı hükmen galibiyetle kapatan ekip oldu. Bu gruptaki favori maçım Tuzla Orhanlı Murat Bey olacak. Eğer Murat Bey buradan puanla dönerse ben zirve yarışını sürdüreceğini düşünüyorum. Çünkü Güngören bu haftayı hükmen galibiyetle kapatacak. 3 puanı almış olarak haftaya girecek. Ama ben yine Tuzla Orhanlı'nın evinde hata yapmayacağını düşünüyorum ve kazanır diyorum. Tüm takımlara başarılar. 6. grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftada bu gruptaki favori maçımız Tophane Tayfun Nart Spor'du. Ben Mehmet Coşkun'un talebelerinin en az bir puan alacağını düşünüyordum. Zorlu rakibini sahasında konuk etti. Maç 0-0'lık skorla tamamlandı. Bir maç eksiğiyle ikinci sırada Tophane Tayfun büyük bir avantaj elde etti. En azından klasman gruplarına kalma adına. Bahçelievler Olimpik deplasmanda Gültepe'ye 2-1 mağlup oldu. Bu grupta çok farklı skorlar geliyor. 2 hafta çok iyi olan takım bir anda 3 hafta <laughs> mağlup duruma düşüyor. Çok değişik bir grup. Keza zirve iddiasını sürdürebileceğini düşündüğüm Sultan Gazi de Küçükköy'e 1-0 mağlup olarak neredeyse lige havlu atmış diyebilirim. Onlar da aradaki puan farkı hala fazla. Kavakpınar deplasmanda onlar da zirve yarışının içinde olma adına maça çıktılar. Büyükçekmece Belediye'ye 2-1 mağlup oldular. Büyükçekmece Belediye için de çok önemli bir 3 puan. Rakibi Küçükköy'ün kazandığı haftada onlar da kazandı. Alt sıralarda da inanılmaz bir mücadele var. Bu grupta da dengeler sürekli değişiyor. Selimiye'de deplasmanda Avcılar Tahtakale Kartalları Spor'u 3-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Selimiye'de 3 hafta önce alt sıralarda kurtulma mücadelesi verirken şu anda Zirve yarışının içine girdiler. Grupta Tuna Spor haftayı bay geçen ekip oldu. Gruptaki bu haftaki favori maçım Bahçelievler Olimpik Tophane Tayfun maçı olacak. Birbirine denk güçlerin olacağı bir maç. Çok zorlu geçeceğini düşündüğüm bir maç. Ben yine Mehmet Coşkun'un talebelerinin en az bir puanla döneceğini düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar diliyorum. 7. grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Şirintepe Yeniköy 1924 maçıydı. Ben beraberlik olarak değerlendirdiğim maçta kazanan bir takım olursa konuk takımın kazanacağını düşünüyordum. Beni yanıltmadılar. Konuk takım 1-0'lık skorla 3 puanın sahibi oldu. Bağlarbaşı geçtiğimiz hafta lideri deviren Cevizli Anadolu'yu evinde konuk etti ve 2-0'lık skorla 3 puanın sahibi oldu. Bağlarbaşı'nda da ard arda aldığı seri galibiyetlerle alt sıralardan kurtulma adına çok önemli 3 puan sahibi. Geçtiğimiz haftada belirttiğimiz üzere Küçükçekmece İdman Yurdu bu gruptaki en avantajlı takım demiştik. Haftayı hükmen galibiyetle kapatan ekip oldu. Modafen deplasmanda Taşlı Tarla Spor'u 3-0 mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. Balat Spor'da Özgür Rasim Koç'un hat-trick yapıp yıldızlaştığı maçta Altın Tepsi Spor'u 6-2'lik skorla mağlup etti ve ikinci sıraya yükseldi. Bu grupta şöyle bir durum var. Herkes kendi yerini belirleyecek bu grupta. Çünkü birbirleri arasında çok fazla maç var. Kazanamıyorlarsa kaybetmeme yoluna da gidebilirler. Son haftaya kadar heyecanın süreceğini düşündüğüm bir lig. Bu grupta da haftaya bay geçen ekip Bahçelievler Spor oldu. Bu gruptaki favori maçımız Modafen Balat Spor olacak. Modafen'in bir maçı eksik. Sahasında Balat'ı konuk ediyor. Ben ev sahibini avantajlı görüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. 8. grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Yeniköy Gazi Mahallesi'ydi. Beraberlik çıkacağını düşündüğüm maçta Gazi Mahallesi deplasmanda 3-0'lık skorla 3 puanın sahibi oldu. Son 15 dakikada attığı gollerle 3 puana ulaştılar. Feriköy deplasmanda 1-0 mağlup duruma düştüğü maçta Küçükçekmece Yeşilova Esnaf Spor'u 4-1'lik skorla mağlup edip liderliğini sürdürdü. Paşabahçe Spor'da sahasında konuk ettiği Karacaahmet Aygen Spor'a 2-1 mağlup oldu. Karacaahmet Aygen'de de Emre Ay attığı 2 golle maçın yıldızı olan isimdi. Emre'yi bundan önceki haftalarda da bahsetmiştik. Çok etkili bir oyuncu olduğunu. Bu gruba da gerçekten de damga vuran bir isim oldu. İşte Tatil Kartaltepe Spor ile Cevizli Spor haftayı hükmen galibiyetle kapatan ekipler. Bakırköy bu grupta haftayı bay geçen ekipti. Gruptaki favori maçımız Bakırköy Yeniköy maçı olacak. İki tane zirve takipçisi ekibin maçında ben beraberlik ağırlıklı düşünüyorum maçı ama kazanan bir takım olursa bunun Bakırköy olacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. 16. hafta değerlendirmemiz burada sonu buldu. Transfer dönemi açılmışken biz de tekrardan sponsorumuz olan transfervitrini.com ile ilgili birkaç şey söylemek istiyoruz. Son günlerde arkadaşlarımız bize abi takımdan ayrıldığını ve başka takımlarla anlaştığı ile ilgili bilgiler veriyorlar. Bunlarla ilgili kendilerini tanıtmaları için transfervitrini.com profil açtırarak bir fırsat sunuyor. Bununla ilgili Transfer Vitrinini takipte kalın.